Çuvaldan Çıkanlar ikinci bölümle sizlerle birlikteyiz. Dinletiyi bir kısa bir kulak verelim dinletimize.
Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar müjganla ben
Abi evet girelim. Atilla İlhan.
Atilla İlhan. Atilla İlhan 6 Mayıs 1972'de İzmir'de bir vapurda Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idamını öğrendikten sonra bu şiiri yazmıştır. Gözünden dökülen yaşlar Müjgan'la ben ağlaşırdık dizesinde saklı. Bu bir aşk şarkısı değil. Bu bir ağıt, bu bir veda. Ağlaşan Müjgan da bir kadın değil, kirpik. Müjgan Farsça bir sözcük, hem kadın ismi hem de kirpik anlamına geliyor. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırdık. Bu üç fidanın idamına yazılmış bir şiir.
Halbuki bu toplumda bu şarkıyı sadece şarkı olarak dinliyorlar. Ama şu cümlelere, şu dizelere kulak verip de acaba neden ya? Yani bu şarkı neden yazıldı? Müjgan ne? O mahur beste ne? O çalan beste ne? Dinliyorum abi.
Ve evet, o sabah asılmışlardır Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan ve Atilla İlhan da lütfen bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı.
Üç filan dedin.
Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı.
Rejiye bak abi. Rejiye bak.
Hoyrattı gülüşleri aydın.
Şu anda siz dostlar fark edemiyorsunuz da Seçkin BİLGİLİ şu anda alt üst. Yani ben yakın markajlıyım kendisiyle. Şimdi rejideki arkadaşım, kamera arkasındaki arkadaşımız da olaya hakim. Şu anda Seçkin BİLGİLİ yutkundukça yutkunuyor ama anlatmak zorunda. Yani şöyle bir şey, zorunda derken bu kalben, sevgiyle bu zorunluluk onda var. Dinliyoruz abi sizi.
Yani geçen bölümde yozlaşmadan, yabancılaşmadan söz etmiştik.
Evet.
Dallas'tan söz etmiştik.
Bir şeylerin içini boşaltmaktan da söz ediyoruz aynı zamanda. İşte örneğin bu ağıdı, bir ağıttır bu. Aşk şarkısı olarak işte Müjgan denen kadına hayali bir varlığa.
Halbuki gözümden düşen yaşın kirpiğe takılması.
Evet, evet yani
Yani kirpiğime takılan yaştan gözümü göremiyorum. Hani ağlarsınız da yaşlar kirpiğinize dolar. Açtığınız anda yani gözünüzü, yani göz kapağınızı çırpsanız bile o yaştan dolayı siz etrafı göremezsiniz. Kirpiğinize takılan gözyaşından dolayı. Değil mi abi?
evet ya işte 12 Mart faşizminin astığı üç fidana yazılmıştır bu şiir, 12 Mart.
12 Mart. Evet.
Gene yanlış anlaşılan bir şiiri daha var Attila İlhan'ın. Sultan-ı Yegah diye.
Onu daha sonra işleyelim.
Onun da öyküsünü başka bir sohbetimizde işleyelim. Ama o da çok farklıdır.
Ya siz bana şimdi yoldan gelirken biz Seçkin Bey'le ara sıra şehirler arası yol yaparız. Sadece doğayı seyretmek için. Dağları, bayırı, yolu, kuşları, kelebeği seyretmek için yol yaparız. Ve Seçkin Bey müzik olmadan yol yapmaz. Burhan dedi, ağlamak istiyorum. Hayırdır dedim abi, yani ekonomimiz bu kadar mükemmele gidiyor. Yani <laughs> ferahtayız, evlerimizde buzdolaplarımız var. Yani enflasyon düşüyor. Yani neden ağlıyorsun? Ben dedi şu şarkıyı dinletmek istiyorum ve sana dinletmek istiyorum. Ve anlattı. Dedim bunu biz dostlara taşıyalım. Dostlarla paylaşalım. Ve Seçkin Bey bu detayı bana anlattığında gerçekten ben de çok duygulandım. İşin bu boyutunu bilmiyordum. Şimdi sizlerle paylaştık. Evet dostum.
Ve Müjgan kirpik gözyaşları da bir kadına değil, gencecik bir yaşta aramızdan koparılan üç yiğit devrimciye dökülen yaşları.
Müjgan ve en önemlisi ne biliyor musun? Cellata cellatlık keyfini yaşatmayan bir adam. Kendi sandalyesini kendi tekmeleyen. Yani idam edilemedi aslında Deniz Gezmiş. Deniz Gezmiş idam edilemedi. Sandalyesini kimse tekme atmadı ya da ipini kimse çekmedi. O kendi ipini kendi çekti.
Ya her üçü de kendi sandalyelerini kendileri tekmeleyerek şey yaptılar.
Yani devirdiler. Evet, evet.
Yani o anlamda Boyun eğmemeyi, direnmeyi son nefeslerine kadar devam ettiren.
Evet, evet. Ve gerçek anlamda ülke sevgisini. Hani bugün Kurtlar Vadisi'nden, bugün işte Diriliş'ten, bugün işte Kurtuluş'tan vesaire vesaire TRT dizilerinden değil. Ülke sevgisini anadan babadan almış oldukları o asil kanla yaşayan üç gencin dramatik ancak tarihe kazınmış olan sonları da demeyeceğim. Yani sonları değil, onlar yani öldü diyemiyorum ben bu insanlar için.
Şimdi şey var, yaşları ve bize veda edişlerindeki romantizm dikkate alınarak üç fidan, üç fidan derler.
Evet. Aşk var abi orada. Evet.
Ben de şey diyorum, yani fidanlar kesilir, ölür. Ama bu üç insan ölümsüzlüğün sırrını buldular.
Evet.
Ölümsüzlük tohumda gizlidir diyor. Ben bu insanları tohum olarak görüyorum. Ve tohumu toprağa dikersiniz, gömersiniz ve oradan filizlenir. Yeni fidanlar, yeni ağaçlar ortaya çıkar. O her ağaçtan binlerce tohum ortaya çıkar. İşte asıl ölümsüzlük budur.
Evet.
Tohumların bazılarını nereye atsanız yeşerir ama bazılarını işte iğde tohumu gibi örselemek gerekir. İğde tohumunu örselemezseniz yeşermez. O iğde çekirdeğini zımparalamanız ya da biraz zedelemeniz gerekir ki içinde büyüyen yaşam o kabuğu kırabilsin.
Çok güzel bir teşbih.
Bu anlamda ben Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını iğde çekirdeklerine benzetiyorum. İğde tohumlarına benzetiyorum. İdam edilmeleri de onların örselenmeleriydi.
Evet.
Örselendiler, toprağa düştüler ve hani bir şair bir dizesinde şöyle diyor. Sayın bakalım kaç deniz doğdu.
Evet.
İşte onlar örselenip toprağa düştükten sonra kaç Deniz, kaç Yusuf, kaç Hüseyin doğdu. Ali Elverdi'yi kim hatırlar? İdam kararına imza koyan askeri personel Ali Elverdi. Kim hatırlar? Kim bilir adını? Ama herkes Deniz Gezmiş'i, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ı tanır, bilir ve onların ayak izlerinden gitmeye devam eden insan sayısı da Ali Elverdi'nin ayak izlerinden gitmeye devam eden insan sayısının kat kat üstündedir.
Eyvallah. Şimdi bu güzel sözler üzerine artık diyecek ben bir şey bulamıyorum. Hatta bugün biz bu Güzel bilgi paylaşımından sonra herhangi bir şey eklemeyelim. Bu baklavanın tadı damakta kalsın. Bu ülkede nurlar içinde yatsın, Deniz Gezmişler olduğu gibi Cübbeli Ahmetler de var.
Evet.
Yani ülkemizin rengi bunlar. Biz güzellikleri yaşamaya niyetliyiz. Biz toplum için bir şeyler yapmaya niyetliyiz. Hani doğru yaşamaya, doğru anlatmaya kararlıyız.
Kesin.
Artık takdir makamın diyelim.
Evet.
Aksi takdirde çok da sigorta.
Sigorta.
Hoşçakalın.